Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oktay Yılmaz. Arkadaşlar, kutu açılımı yapmıştık LG 32 inç UltraGear monitörümüzde. Şimdi incelemesini yapıyoruz. 32gp750-b monitörümüzün modeli bu. Oyunumuz Uncharted 4 ve monitörümüzü arka bağlantılarını gösteriyorum sizlere arkadaşlar. En baştaki bağlantı DisplayPort bağlantısı. Bu 165 Hz bir monitör olduğu için bu bağlantıdan bağladığınız zaman 165 Hz Hz alıyoruz. Alttaki bağlantı PlayStation 4 için bağlantımız olan HDMI. Ama oyunumuz 60 Hz olduğu için 60 Hz alıyor. Bu da güç bağlantısı. Şuradaki kabloda da güç bağlantısı. Arkadaki bağlantılar bu şekilde. Oyunumuz söylemiştik, PlayStation'ın meşhur oyunlarından Bir Hırsızın Sonu Uncharted 4. Herhangi bir tuşa bas. Hikayeye devam et diyelim. Sadece oyunun grafiklerini görmeniz açısından renklerini, canlılığını. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada monitörün alt kısmında çubuk gibi bir tuş var. Buna parmağınızla bastığınız zaman Settings, ayarlar ve Input. Input'a geldiğiniz zaman bağlantı HDMI 1'de ise HDMI 1'de, HDMI 2'de ise HDMI 2'yi seçiyorsunuz. DisplayPort'taysa DisplayPort'u seçiyorsunuz. Hemen yana çekiyorsunuz. HDMI 1'de, buradan HDMI 2'de, buradan da DisplayPort'ta. Buradan geri çıkalım. HDMI 1'i seçelim, geri çıkalım. Sonrasında Game modu var arkadaşlar. Hemen sağda Game modu var. Oyun 60 Hz olduğu için 60 Hz'de. Burada Game modda FPS modu var. Renkler değişiyor. RTS'yi alıyor. Gamer 2 modu var. Renkler değiştiği mod ve Gamer 1 modu var. Aynı zamanda daha derin renklere bakabiliyoruz. Tekrardan aynı şekilde bu FPS'te kalsın. Settings. Aynı şekilde burası Game modu var. Bir aşağısında ayarlar yaptığınız yer var. FreeSync, Basic'te ya veya bir üstte aldığınızda Extended'da en yüksek seviyede.
Picture, fotoğraf, resim, görüntü kalitesi. Buraya geldiğinizde renkleri ayarlayabiliyorsunuz buradaki menüden. Aynı şekilde bir parlaklığını açabiliyoruz. 99'da, 100'de. Hemen bir sola kaydırdığımızda kontrast ayarı var. Buradaki gama ayarları var. Tekrar sola kaydıralım. Bunlar var. Bunlar zaten yes veya no. Reset atmak istiyorsanız diyor. Ayarlar da bu şekilde. Oyunumuzu oynuyoruz. Grafikler gayet akıcı. Çözünürlük iyi. Tamam arkadaşlar, kaydımız bu kadar. Oyundaki renkler bu şekilde, canlılık bu şekilde, 165 Hz monitörümüz böyle. Tavsiye ederim size. DisplayPort'tan bağladığınız zaman 165 Hz'de bir çözünürlük alıyorsunuz arkadaşlar. Kaydımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videolardan daha fazla gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.